1942'de doğdu büyük efsane. Sorun olduk rakiplere her zaman ve her yerde. Bu tribünün cefasını her tarafta biz çektik. Yıkılmayan tek krallık Menemen Gençlik. Anlarsın sevdayla tribüne karıştık. Her maç sakin değildi, bazen de atıştık. Neden mi? Çünkü biz barış değil savaştık. Deplasmanda elimizde yüreklerle çatıştık. Sarıyla laciverti ölümüne seviyoruz. Hakemler futbolun katili, bunu da biliyoruz. Rakip kork, Menemen Gençlik olarak geliyoruz. Yorulmadan şampiyonluğa omuz omuza yürüyoruz. Yılmadık yılmayacağız da keder vursa dizlere. Canla başla mücadele edin, güvenin bizlere. Bitmez bu sevda, dayanır yeşillenen filizlere. Liderlik koltuğu bizimdir, inanıyoruz sizlere. Dişe diş, cana can, kana kan buradayız. Takımda sakat haberi var, yine zordayız. Biz bir imparatorluğuz ama feshi olmayan, Tahir Şahit Mehmet Aslan olduğu sürece yıkılmayan. Hiçbir şeyi Menemenspor kadar sevmediler. Taraftara güvenenler deplasmana gelmediler. Kaptan Cenk Menderes olduğu sürece yenmediler. Biz büyük bir aileyiz, soyadımız Menemenliler. Her maç öncesi stadyumda büfedeyiz. Yanımızda kardeşlerimiz, önümüzde Hakan Reis. Hayal soyu taraftar değil, biz gerçeğiz. Ne karıyı ne de kızı bu kadar çok sevmeyiz.